Ey semavatın ve tüm alemlerin tek ve gerçek sahibi olan Rabbimiz! Manevi huzuru ile kalpten gelen duaların ve tüm güzel dileklerin yoğunlaştığı, dualarımızın kabul olduğu, rahmetin bol olduğu, gönlümüze huzur getiren bir zaman dilimi, mübarek Arefe gününe bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Allah'ın kullarını cehennemden en çok azat ettiği, kurbana erişmenin sevinçle karşılandığı, bayramı müjdeleyen Arefe günü bize, ailemize, sevdiklerimize ve tüm İslam alemine mübarek olsun. Yüce dergahına geldik, dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Bizi boş çevirme Allah'ım. Bu mübarek Arefe gününü dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya Rabbel Alemin, Arefe gününün rahmetini bizlerden esirgeme, bugün de edeceğimiz tüm duaları kabul et. Rahmetinden bir damla da olsa nasiplenmeyi hak eden kullarından eyle bizi. Ey tüm güzelliklerin kaynağı ve yaratıcısı olan güzel Allah'ım! Manevi açıdan da güzel bir havanın estiği Arefe gününde kalbimizi, gönlümüzü nurlu kıl, kalbimize genişlik, işlerimize kolaylık ver. Hayatımızda güzellikleri çoğalt. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ver. Ey hayrın yaratıcısı ve kılavuzu olan Rabbimiz! Bizi kendisine nimet verdiğin kullarının, peygamberlerinin, şehitlerinin, doğru ve dürüst olanların, salih insanların yoluna yönelt. Ya Rabbel Alemin, imanın verdiği güveni, kulluğun lezzetini, zikrin huzurunu ve duanın sevincini hayatımızdan eksik etme. Seni unutmaktan, sana isyandan, ümitsizlikten ve her tür şüpheden sana sığınıyoruz. Gaflete dalıp da şükretmeyi unuttuğumuz ve şükürsüz geçirdiğimiz her an için bizi bağışla. Yaşadığımız sürece şükreden bir kul olmamız, sevdiklerimize verdiğin nimetlere gereği gibi şükretmemiz için yardım et, yol göster. Senin hidayetin ve rehberliğin olmasa kaybolanlardan oluruz. Ey her şeyi güzel yaratan, tüm güzellikleri hayatımıza katan Rabbimiz!
Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir. Kur'an ve peygamber ahlakı ile ahlaklanmayı nasip et ve kolaylaştır. Güzel ahlaklı kullarınla kesiştir yollarımızı. Kötü ahlaktan, kötü söz ve davranışlardan bizi koru. Çirkinliklerin nefsimizi ve hayatımızı kuşatmasına izin verme. Ey göklerin ve yerin Rabbi, celal ve ikram sahibi Allah'ım! İzzet, onur, şeref ve itibar sendendir ve senin elindedir. Sen dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. Sen istediğine ikram eder, rızkını genişletir, istediğinden alırsın. Senden helal ve bol rızk istiyoruz. Senden başkasına el açtırma, namerde muhtaç etme. Rızk için, geçim için bizi kimseye ezdirme, kapı kapı gezdirme, küçük düşürme. Müslümanca ve şerefli bir hayat yaşamayı nasip et. Dünyada da ahirette de aziz eyle Allah'ım bizi. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Hayır kapılarının sonuna kadar açık, kaza ve belaların bertaraf olduğu mübarek Arefe gününün yaşadığımız tüm sorunları alıp götürmesini nasip eyle. Küskünlerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, rahmet ve şefkat dolu mübarek bayrama kavuşmak nasip olsun. Heyecanla bayramı gözlediğimiz, duaların ve sevgilerin buluştuğu anlamlı Arefe gününde bekleyişlerimiz hayırlara vesile olsun. Kurban Bayramı'nı coşku ve sevinçle kutlamayı nasip eyle Allah'ım. Amin.